O zaman hava soğumuş. <laughs>
<laughs> Nasılsınız? Doğum günü vardı Berfu Hanım'ın.
Evet. Berf'in doğum günü vardı, bizim kardeşimiz, kıymetlimiz, dostumuz. Geldik, kutladık. Eserin inanılmaz hediyesini gördük. Size zaten.
Hediye neydi?
Haberiniz yok mu daha?
Yok.
Zaten olacak, söyledi benim.
Ha, birazdan o kendi söylesin.
Yine ben karışmayayım.
Bence de bozmayalım sürprizi.
Tamam, çok özel bir hediye.
Aynen.
Yani bence çok manevi olarak çok iyi bir hediye. İnanılmaz yani, muhteşem güzel bir hediye. Ama sanatsal olarak çok <laughs> iyi değildi.
Abi merak ettim.
Kendi kendi göstersin.
Anlarsınız, çok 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 güzel hediye, çok güzel hediye.
Zaten onunla birlikte.
Bayıldım.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? En son bir tatildeydik galiba.
Aynı güzel devam. Evet, kızları, işte sevgili eşim ve iki biricik kızımla 22 günlük dadısız kimsesiz tatile çıktık.
Özlemle.
Sabah 6'lar kakıldı ve 9 gibi bayıldık en son. Ama çok çok güzeldi 22 gün. İnanılmaz iyi geçti. Şimdi de çalışmaya başladık. Her şey yolunda. Koşturuyoruz. İşimizin başındayız yani.
Dadısı zor olmadı mı abi?
Çok zor abi.
22 gün.
Ama benim asıl meslek babalıkmış. Ben bunu öğrendim. <laughs>
Genelde kızlar babacı olur.
Yani iyiyiz, güzeliz. Aramız çok iyi. Allah bozmasın. Çek abi lan.
<laughs> Neler değişiyor mesela abi? Gün geçtikçe, yıllar geçtikçe.
Hiçbir şey değişmiyor abi. Benim için dünyanın en güzel. Allah, yani ben bu babalık mesleğini geç fark etmişim. Yani çok güzel bir şey. Allah isteyen herkese nasip etsin. Benim için çok güzel, çok çok özel bir duygu.
Abi.
İnşallah kardeşime de nasip etsin en kısa sürede.
Önce sevgili bulmalıyız buraya abi.
İnşallah.
Abi o kıymetli bir kardeşim benim.
Hayırlısı.
Çok özel bir kardeşim. Çok seviyorum Elif'i.
Ben de öyle.
Hem duruşuyla hem yorumu, sesi, hareketleri, her şeyiyle çok seviyorum onu. O kendine uygun kişiyi bulduğu gün zaten sizlerle de tez vakitte karşı karşıya gelecektir.
Bekliyoruz abi. En son röportajda da öyle konuştuk da. Daha bir şey yok galiba.
Nasip abi.
Nasip.
<laughs>
Nasip.
Nasip, öpüyorum.
Peki abi. Yok hemen gitmeyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Üçüncü bir çocuk olur mu hani?
Heh.
Ben artık kız
Allah ne nasip ederse abi. Bizim için yani ben eşim ve biz aile olmayı, anne baba olmayı, onlarla birlikte zaman geçirmeyi, hayatımızın tamamını onlara yönelik yaşamayı o kadar çok seviyoruz ki. Yani eşim okey verdiği sürece benim için 3 de olur, 4 de olur ama siz bunu Özlem Hanım'a sorun.
Özlem Hanım en son zirvede bıraktım demişti ama.
<laughs> Belli olmaz abi, o hanım ne derse biz hanım köylüyüz.
<laughs>
hanımcıyız.
Sıkıntı yok. Abi itaat et, rahat abi. Özlem ne diyorsa o. Ben o konuda pek bir şey diyemem yani.
<laughs> Abi son olarak hemen Volkan Konak'a soracağım. Sahnede de paylaş.
Şimdi şöyle, bu konu benim çok hassas ve özel bir konum. Bu konuyu devamlı böyle deklare ederek aklıma kötü şeylerin getirilmesi ve böyle mesela saygı duyuyorum, insanlar onu anıyorlar sahnelerinde. Çok hoşuma gidiyor. Ama ben mesela beceremiyorum abi. Ben daha hiç Volkan Konak şarkısı söyleyemedim. Söyleme ihtimalim de şu sıralar yok abi. Yani gerçekten benim bu hayattaki en kıymetli, daha doğrusu müzikal yolculuğumda Başladığım an itibariyle maddi manevi benim abim olan bir adam. Yani onun kaybı böyle küçücük bir röportajda ya da iki cümleyle ya da paylaştığım bir şeyle olmuyor yani, olmuyor. Öyle basit bir şey değil abi. Benim için o benim çok kıymetli bir abim, özel bir abim. Böyle her adının geçtiği yerde, her resmini gördüğümde, her kelimesini duyduğumda böyle içim bir tuhaf oluyor. Onu çok yani ölümüne seviyorum.
Bütün sektör için gerçekten çok üzücü bir kayıp.
Çok.
Sen kişisel olarak çok vakit geçirdin. Benimki biraz azdı ama yani hem sektör çok önemli bir sanatçıyı kaybetti. Çok kıymetli bir abimizi kaybettik. Çok üzgünüz hepimiz.
Yani şöyle söyleyeyim, benim tanıdığım, ben Volkan abi herhalde 14 yıldır falan tanıyorum.
Gerçekten Allah rahmet eylesin.
Ailece sohbetlerimiz oldu, beraber paylaştığımız çok şey oldu. Tekrar söylüyorum, onu yazdığım için söylemenin de bir yanlış olduğunu düşünmüyorum. Yani insanların bana dirsek gösterdiği günlerde bana gönlünü, yüzünü dönen, bana abilik yapan kıymetli bir abimdir. Onlardan biri de atıyorum Hakan Altun'dur benim için yani. Hani bunlar benim kıymetli abilerim. Çok severim. Allah uzun ömür versin yaşayanlara. Abimin de mekanı cennet eylesin. Onu çok seviyorum.
İnşallah.
Bu konu benim için dediğim gibi konuşulacak, uzattıkça uzatılacak bir konu da değil. Çok seviyorum. Yani herkesin sevgisi kendi içinde abi. Benim garip bir sevgim var abime. Dolayısıyla o beni kıran bir mevzu. Söylemiş oldum. Bir daha sorarlarsa da en azından derim ki ben burada bunu söylemiştim. Abi bu konuyu sormayın çünkü söyledim, bir daha da konuşmayacağım demiş olmam için bunu sana söyledim. Bir daha da bu konuyla alakalı konuşmam zaten. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi
Eyvallah.
Kolay gelsin.
akşamlar.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Hoşçakalın.